Kübra? Ne yapıyorsun?
Ya doktor demişti ya, Elif'in bu kadar sık uyanmasının sebebi kendi odasının olmayışıymış.
Hı hı.
Ben de düşündüm ki buraya Elif'in odası yapalım ha. Ne dersin?
Yiğit'in odasını.
Ya gelip yeniden buraya taşınacak hali yok. Ama sen bozma dersen de bozmam. Çeviririm eski halini.
Yok yok. Ee, sen bilirsin hiç. Değil.
Diyorum ki bugün acaba seninle alışverişe mi çıksak ha? Böyle yeni eşyalar alırız. Ama lütfen öyle pespembe yapmayalım odayı. Ne öyle şerbete batırılıp çıkarılmış gibi.
Ya benim bugün çok işlerim var Kübra. Yani sen...
Tamam, tamam ben hallederim. Hem kendi işine sahip olmanın tek güzel yanı istediğin zaman izin alabilmen. Bak şu an izin verdim kendime.
Sen burayı çok güzel yaparsın ben eminim.
Kızımıza layık olsun da.
Benim şimdi çıkmam lazım, tamam?
Emir, ya şunları da alsana. Bizim bakkal Mahmut abi var ya, ona ver. Bir ihtiyacı olana verir.
Yiğit'in kıyafetlerini mi?
Ya dolaplarda öyle boş boş duracağına bir işe yarasın. Mahmut abi bilir kimlere vereceğini.
Ay ne bu halin ya? Genç kızlığın söndü. Betin benzin atmış. Bu evlilik sana yaramadı ha. Vallahi. Sağ olun. Ama Sibel madem konuşmayacaksın ne diye çağırdın beni sabahın köründe?
Tamam yok yok bir şey Derya. Bir şey söyledim unut.
Ay Allah aşkına yorma beni. Bak zaten daha afyonun patlamamış. Neyse ağzındaki bakla çıkar lütfen.
Tamam. Tamam ama... Ama kimseye bir şey söyleyemezsin tamam mı? Söz ver Derya.
Ay pardon da benim bir sırrı açık ettiğim ne zaman görüldü?
Yiğit.
Ay Allah'ım ben de önemli bir şey söyleyeceksin sanıyorum. Yine ne yaptı?
Yiğit dün eve geldiğinde üstü başı kan içindeydi Derya.
Ne? Yaralanmış mı?
Hayır benim kanım değil diyor işte. Ama ne olduğunu söylemiyor.
Ya Sibel bunu bilerek evlendin. E, kabul etmen lazım. Anlıyorum çok zor ama adam sonuçta mafya. Yani.
Derya ya bir gün biri üstü başında Yiğit'in kanıyla evine giderse? O zaman ne olacak? Birinin buna dur demesi lazım. Benim buna dur demem lazım. Böyle olmaz ki.
Tabii hemen de. Senin sözünü kesin dinler. İşi gücü bırakır memurluk sınavlarına girer. Ay, saçma sapan konuşuyorsun ya. Ya senin gücün yeter mi Yiğit'e dur demeye?
Benim gücüm yetmez belki ama Emir'in yeter.
Nasıl yani?
Bilmiyorum Derya. Ama Emir'e hak vermeye başladım ben.
Sibel, Emir'le işbirliği yaparsan Yiğit ömür boyu senin yüzüne bakmaz.
Zaten benim yüzüme falan baktığı yok Derya. Ama en azından hayatta kalır.
Sen bu işe sakın bulaşma. Duydun mu beni? Ha? Sakın.
Ne yapacağım o zaman? Ne yapayım böyle elim kolum bağlı birinin Yiğit'i gebertmesini mi bekleyeyim?
Allah korusun de ya. Sabah sabah tatsız tatsız konuşmalar. Sibel, Emir artık eski Emir değil. Eski Emir olsaydı kardeşinin daha az ceza alması için uğraşırdı. Şimdi belki de müebbet alması için uğraşacak. Bir sürü cephede savaşıyorlar artık, farkındasın değil mi? Bak aptallık edip sakın bu işe bulaşma. Arada sen harcanırsın. Duydun mu beni? Sakın.
Derya çok korkuyorum ben Yiğit'e bir şey olacak diye.
Tamam.
<laughs> Çok korkuyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.